Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün yeni bir video ile, yeni bir video dediğim zaten ikinci videom. İlk videom Erangel'de 19 kill'de. Şimdi de 20 ve üzeri yapacağız inşallah. Çaprak daha çok killleri bana salacak.
Hangi uygulamayla yaptın onu? Yandan yazıyor.
Çaprak daha çok bana yardımcı olacak. O benim sesimi duymuyor. Çünkü mikrofonu açtığımda siz beni duyamıyorsunuz. Yani video çekemiyorum. İnşallah anlaşacağız onunla. Arkadaşlar destekleyip like atıp abone olursanız inşallah mikrofonum falan da olacak ileriki zamanlarda. Daha güzel içeriklerle karşınızda olacağım. Sadece şu an oyunculuğum için izleyin. İleriki zamanlarda da içerik vesaire. Yani oyunculuğuma güveniyorum. İnşallah daha güzel yerlere gideceğiz. Sadece destek olmanız yeterli. Bugün de tam militerin üstünden geçiyor. İnşallah uçak sonu 50 kişi kaldı gösteriyor ama bakalım aşağıda. Silah bulmam yeterli olacak. İyi seyirler arkadaşlar. O nereye gidiyor la? Şaka gibi. 1, 2, 3, 3, 5 kişi geliyor. Military, koskoca military. Neyse. Arkadaşlar rush oynamaktan korkmayın. Durmayın. Loot'u her türlü yaparsınız.
Gelen yok. Bir kişi falan.
Ha, bir kişi. O görmüyor herhalde. Silah silah. Mesut'un takta. Seversiniz.
Adam seninkinin üstünde.
Muhsin deniyor reis. Atladı bunlar.
Aha arbelatla baydım.
Reis şov yapıyor. Burada. Aha ne yapıyorsun lan burada psikopat? Lan. Psikopat lan. Cana bakın arkadaşlar. Bu oyun bizim hakkımız herhalde. Hemen hemen şunları al. Can basalım bir tane. Can da yok ki.
Silahım yok, haberin olsun.
Psikopata bak ya. Üstümüzde.
Adam geldi. Açılacağım.
Almışsın abi. Adamın kıyafeti çekilmiş. Oo. Yandan abi bunlar nasıl bir adam? Şöyle atam da anlasın.
I need consumables.
Ha, aferin lan. Verdi valla. Şunu illotla hemen ya, hadi be.
Killer kaçıyor killer. Aha gördüm seni bot. O bot değil. O beni bayan çakal. Ulan oğlum seni. Lan düşün be. Sen gel buraya sen.
Ya.
Havada koyarlar falan. O Muhsin öyle değil. Böyle kullanılır. Orada biri mi yatıyor?
Aha. Tamam hadi nereye gidiyorsun gidelim. Mağdur.
Kilini çaldık birinin hakkını helal etsin. 762 alan şu arkadaşım. Şimdi neredesiniz aslan parçaları? Hiç uğraşamayacağım. Militariyi gördüğünüz gibi temizledik. Nova'ya da bakabilir miydik? Bakabilirdik de. Uçak şu işaretlediğim rota üzerinde geldiği için. Arkadaşlar TikTok hesabım da var. Açıklama kısmına bırakacağım. Daha çok abonem, like'larım çoğalırsa Instagram kanalımı da açıklarım. Şu an için daha gerek duymuyorum henüz. İnşallah o zaman. Sağda.
Vur vur vur.
Ya bunu görmedik la, şaka gibi. Ay sana. Psikopatız oğlum, mermi biterse otomatiğe mi geçeceğiz biz?
Teşekkür ederim ya.
Gel gel gel, bota bak. Yazık bot. Arka. Oo güzel güzel.
Birini al.
İyi kill toparladı. Lan ne yapıyor psikopat? Bu botlar çok değişik ha arkadaşlar. Bir dakika ya. Tamam kilo oynuyoruz arkadaş.
I'm out. Need ammo.
Al burada var.
Help!
Daha da istersen atarım.
Güzel arkadaşlar. Şu an 8 kill. 3'ü 4'ü bot, tamam normal de. O arabada sprey attığım nasıl oluyor ya? M4'e alışmışım. M4 daha çok böyle ok gibi götürüyor ya arkadaşlar. AK biraz zor ama AK'nin de ben hastasıyım AK'nin ya. Yani M700 elimde M710'da bırakıp AK alıyorsam şaşırmayın. Ben daha çok seviyorum AK'yi. Şuradan geçerken biri çıkarsa hapı gitti. Bak bak psikopat arkadaşlar bu.
Ben de bunun videolarında buna eşlik ediyorum. Aha bak bak adam.
Enemies ahead!
Dur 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 lan dur. Oğlum burada bu adam baymışsınız yazık değil mi?
Helalsin.
Helalsin diyor bak bak. Gördüm seni iğne deliğinden gördüm.
Burada bu binada.
Burada da var. Duymaz ki.
Bu binaya gel.
Hiç gerek yok ya.
Adam bulunduğum binada Hamza.
Burada da var Hasan.
Duruyor.
Buradasın. Of iyi can çizim. O da gelecek. Ya da bir bomba mı atsak?
O binada.
O tam şu an şu camdadır. Güm. Yok be tutmadı. O burada. Bak bak.
Atladı atladı sağdan.
Ah bir helal. Aferin. Aferin diyor ki bunda. Arkadaşlar bizim ikişer hesabımız var. Bunlar video amaçlı. Diğerleri de rank. Eğer videolardan vaktim olursa inşallah diğer hesapla Fatih olacağım.
Emirlere geçecek.
Onun ID'sini falan sayfamda paylaşırım yakın zamanda.
Bunda komp falan var ya.
Kit yok ki şaka gibi.
I need consumables.
Red Dot daha iyi ya. Holo çok kötü sevmiyorum. Şunları at. M4 bulundurum diye.
Hadi gidelim.
Kit yok. Aha dön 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 dön. Şöyle bir M24 denemesi yok mu?
Açıkta var haberin olsun. 12.
7 2 tane. Oradan beklersin ben buradan çıkarım aslan parçası. Daha var bunlar var.
Buradan sıkan var. Toki'den sıkan da var.
M24 oynayalım mı artık? Ne diyorsunuz? Nerede bu aslan parçası? 4x'te kör ediyor ya.
Atla bagiye, bagiye atla.
Doğru söylüyor. Hiç uğraşmayalım. 8
Atla bagiye gidelim, atla bagiye.
Yılana bak bak bak. Bunlar çok tehlikelidir arkadaşlar. Güm.
Tamam. Gel hemen bagiye.
Üstünden geçer inşallah.
Ben yerini bilmiyorum.
Bak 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 bak. Nasıl yemez? Burada bak şurada bak görmez. İlla ben vuracağım.
Ezilmedi.
Gir lan. Korkanın çocuğu olmaz. Gir anasını. Bak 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 bak. Uzi sıkıyor aslan parçası. Mervan başı iyi tutar yalnız bu Uzi'yi. Sen şurayı tutmuyorsan ben başka bir şey bilmiyorum.
Daha school da dolu. Çıkmayacağım Hamza, önce ben
Şimdi o korktu.
çatıda
Çatı aynen. Şöyle fake atalım.
yatıyor.
O canı bir, canı bir, canı bir. Çıkal çıkal. Heh helal.
Bir de bir de.
Allah nasıl ölmedi bilmiyorum.
Şundan bir yelek alacağım Hamza.
Al aslan parçası al.
Sonra senin kill geldi mi?
Hak ediyor.
Bu arada sana 8x vereyim, al.
Güzel olur. Bu gelen bot galiba.
Adam geldi. Kapıya git.
Ayak sesinden tanırım botçuk. Bunda M4 yok ya. Tüh. Şundan isteyelim M4 ya. Uzak alan spreyleri lazım şu an.
M4 al, bende var, al M4.
Bak bak bak. Nereden biliyorum ama.
İyi, al mermileri de al.
Lan red dot'ım nerede? Ha. Abi baktan holo gözüküyor hala.
Tepedekinin yeleği ne durumda ya?
Toki'de adam var demiş school'da. Nerede demiş? Aha aslan parçası.
Tek yürü.
Lan ne yüreklisin. Benim aha bak bak bak. Öleceğini anladı.
Devam Hamza.
Öleceğini anladı. Fişek burada sallıyor. Bin bin bin.
I need a muzzle.
Namlu ağzına.
Get in the car.
Vallahi o yok. O yok.
Abi bu bina mı? Nere anlamadım ki.
O yok, o yok. Ne yapıyorsun?
Bu buralardan attı. Bu daha beni duymuyor ama.
Hamza ne yapıyorsun?
Nereden attı bu ya?
Sola sürüyorum.
Aha o ne la? Arabaya mı atmış lan? Abi yanlış yere gidiyor ya. Aha.
Burada, burada. Helal.
Sür sür ya. Bu anlamıyorum. Bu adam öldürmüyor, bir şey yapmıyor. Bu niye burada gidiyor ya?
Bir yeleğini helal olsun.
Yürü yürü sür sür.
Kaç abi Hamza?
15 15 duymazsın ama. Şurada bir şey mi var? Araba mı?
Yeri Pochinki'ye. Hatta George Pool'a gideyim mi?
Bak bak anlar o şimdi bak. İşaretleyeceğim burayı, drop.
Drop mu George Pool mu?
Marked a location.
Drop.
Tamam drop.
Heh, aferin. Oo. Abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Bin bin bin.
Ne yapıyorsun? Anasını nasıl bin ya? Adam ağzıma tükürdü. Bekleyin hepinizin.
Görmem mi?
Göstermiyor ki nereden?
Hamza tepeden sıkıyor herhalde. Aa şey Hamza tekne kulübe içi. Gözetleme kulesi.
Aha gördüm.
Atladı oradan.
Aferin.
Arkaya kaçıyor.
Kaçışın yok kardeşim senin.
Ben kaçmak istiyorum.
Galiba baktan.
Ha?
Kaçtan kaç sıkacak hocam.
Hamza alayım mı almayayım mı?
Alma. Abi bu çocuk ruh hastası mı ya?
Yakınındayım ben, haberin olsun.
Abi kapı niye açılmıyor ya? Adam fena oynamıyor ya. Şunu dönemiş sargı margı uğraşamayacağım. Yatıyor büyük bir ihtimal orada da. Şöyle bir bombalı.
Arkasına dolandım ben. Önümde, tam önümde Hamza.
Çakala bak.
Leş sandığım içinde sarımsı şeyin içinde. Aa, onun içinde. Tam leş sandığımın içinde Hamza. Al şunu al. Ha, oralarda. Sen yat. Bu sarımsı şeyin içine dikkat etsin.
Bu bizi harcar ya.
Bak bu sarılığın içine dikkat etsin.
Yatıyor abi yatıyor, ben ne yapayım?
Bunun arkasında bir tane daha var. Tam ölümün yanında. Ha, tek kişi o sarının içine yatıyor.
Aha orada. Yat aşağı. Vedat kusura bakma kardeşim de olmaz böyle ya.
Kaymış orada.
Bu kadar yılan olmaz.
Dikkatli ol ha.
Aha gördüm sen aslan parçası, bak bak. Yatma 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 yatma, ezerim yatma. Yazık ya.
Böyle de ama bu ne ama Araplar her yerde pusucu ya.
<laughs>
Araplar her yerde pusucu.
Karşıdan araç mı duruyor? Aha geldi mi? Geliyor.
Haber Hamza. Tamam.
Abi böyle de o.
Tamam.
Bin anası. Dur daha siktir.
Yakın.
Hayır kusura bakmayın arkadaşlar.
Bence bu taşta kal.
Kimse karışmayın.
Çıkar o kafanı. Rushlıyorum bak açıktan.
Maçı satma yeter. Sattı dedim.
Sok o kafanı.
Yemin ederim sattı dedim.
O kafana sok içeri. Ben maç satmam birader. Alo, kimse yok ya, şaka gibi. Şu evlere hiç bakmadım.
En gıcık yere verdi oyun ya.
Aynen.
Oyunu en gıcık yere verdi.
Aha orada bir şey. Pusmuyorsun kardeş. Sen kötü pusmuyorsun beni.
Bomba varsa bomba dene.
Ekran kaydı. Tamam. Açıktan rushlarım lan.
Gördün.
Yüksek bir konum her zaman iyidir arkadaşlar. O yüzden buraya geçtim.
Aha sağda. Aha sağ. Aha.
Sattık maçı.
Böyle satarsan maçımıza. Kendisi kaşın.